Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir on yedi güncellemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kartoz arkadaşlar. İçine batıyorsunuz arkadaşlar ama benim botum var. Hemen botumuzu çıkaralım. Bakın hemen batıyoruz ve karakterimiz titremeye başlıyor arkadaşlar. Hafiften hafife görüyorsunuzdur. Buradan çıkmanız imkansız. Ondan sonra bu deri boyutu giyersiniz, hemen çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bizim minnoşlarımız vardı. Onlar kaçtı. Onlar da buradalar işte. Böyle şeyler var arkadaşlar. Bunlar var arkadaşlar. Zaten bunlar madenlerin değişikliği arkadaşlar. Bu zümrüt, bu demir, bu altın. Zaten göründüğü gibi redstone. Bu kızıltaş, bu bu neydi lan? Kömür, bu da elmas. Burada madenlerin değişikliği var. Burada gördüğünüz gibi. Nerede lan bu? Dürbün nerede? Düşmüş. Dürbün düşmüş. Allah, neyse şuradan hemen bir alalım biz. Evet, burada işte dürbün. Gördüğünüz gibi. Tavuk ne yapıyor ben de anlamadım. <laughs> Allah, ne yapıyor? Ne var yukarıda? Tavuğa bakın arkadaşlar. Tavuğa bakın. <laughs> Yukarı bakıyor. Tavuk yamulmuş. Tavuk ne yapıyorsun sen? İkide bir yukarı bakıyorsun. Neyse arkadaşlar. Bu şey demir. Bu bunların adı ne demek? Bu altın, bu demir, bu da bakır. Burada gördüğünüz gibi bu şey arkadaşlar üstüne basınca çöküyor arkadaşlar. Şimdi düzelsin bu. Üstüne bir şey atamadık ki. Gördüğünüz gibi çöktü ve işte arkadaşlar bu bizde de aynı arkadaşlar. Bekleyin. Yükselsin. Burada da sarkıtlarımız var arkadaşlar. Ben şöyle gördüğünüz gibi düşüyor. Hiç en önemli şeyi koymayı unutmuşum arkadaşlar. Ben şurada koyayım arkadaşlar.
Burada da arkadaşlar keçilerimiz var. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Size tanıtabileceğim kadar bir on yedi ne ara çıktım olsun buraya. Neyse arkadaşlar, daha çok şey var ama ben size bu kadarını tanıtabildim maalesef. Şöyle küçük bir araştırma yapalım. Burada şeyler var arkadaşlar, tanıtamadım. Bu arkadaşlar yeni gelen güncellemeyle tabii ki de altın, bakır ve gümüşün görünümü aynı şey gibi olmuş arkadaşlar. Ama karışık koyduğumuzda güzel bir görüntüyü elde edebiliyoruz. Burada şöyle koyalım. Şuraya, şuraya, şuraya. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.